Aşkım. Siz niye salondasınız kızım? Petekleri kapattılar değil mi? Artık petekler çalışmıyor. Adam, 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 adam. Benim oğlum, oğlum. Cuma günü ödememiz var demiştik. Sağ olsun kimse çok da dokunmak istemedi. Sağlık olsun. O yüzden peteklerimiz kapalı. Ödemelerimiz var. Onları yapmak zorundayız. Onları yaptıktan sonra peteklerimizi tekrar açacağız. Çocuklarımıza. Aşklarım benim. Efendim kızım. Halledeceğim kızım, halledeceğim. Hiç sıkıntı etmeyin. Peteklerimizi de açacağız tekrardan. Şu anlık beni affedin. Şu anlık babayı affedin, tamam mı? Şu anlık. Dünya böyle değil ama böyle olsun. Dışarıda da çok fena bir yağış var. Çok fena. Oho. Yine de iyisiniz. En azından yağmurun altında değilsiniz. Anlaştık mı? Adam. Adam.